Anam babam müsaade etse de biz de seninle gelsek Kumral Abdal.
Gelelim bari yaralı alplara yardım edelim Kumral Aptal. Alplar cenkteyken burada oturmak gücümüze gider.
Hadi. Benim yürekli şehzadelerim. Şimdi bizim sıramızdır. Bizden sonra sıra size gelecek. Az daha sabır. Az daha sabır. Bala Hatun bacıyanların başı oldum olalı. Bacıların attığı oklar hedeften şaşmaz oldu.
Şeyh Edebalı'nın ocağında pişti Bala Hatun bacım.
İlk hamuru yoğuran da Aygül Hatun olunca...
Bundan sonrası Aygül ve bacılara emanettir. Fetih ehlinin kursağından geçer. Güç ve kuvvet olsun inşallah.
İnşallah.
Emanetimizi alplara ileteceğim.
Holofira da yarın yola çıkar.
Beni koruyup kolladınız. Size minnettarım.
Hayır olsun.
Annemin kolyesiydi.
Pek güzelmiş.
Fatma. Ah benim güzel kızım. Oh. Oh benim güzel kızım. Ah Fatma. Ne ararsın burada? Ha? İyi misin?
Ne yemek yer ne su içerdi. Siz geciken de daha fazla dayanamadık. Getirdik Malhun Hatun.
Oh benim güzel kızım. Oh.
Hoş gelmişsin güzel kızım benim.
Bunları yediğinizde sizi acı bir ölüm karşılayacak. Karanlığa hapsolacaksınız.
Çabuk olun, gelenler var.
Kızarım ederim ama kızım yanı başımda ya. Gayrı içim rahattır.
Bilirim bacım. Evlat hasreti başkadır. Şükür kavuştun evladım. Osman Bey'le Barkın'ın da sağ salim bir dönseydi.
Dönecekler elbet ya. Sen yüreğini ferah tutasın bacım.
İnşallah bacım.
Bunca kısa vakitte iyi iş çıkardınız alaca. Haydi Alplar, bunları arabaya götürün. Sabah gün doğanda yola çıkacağız inşallah. Haydi.